Bir tanesi de mesela evli bir konumdaydı.
Bir konumda diye bir şey yok. Evliydi var.
En iyi erkeklerde burç boğa burcu erkeği. İnternette yazıyor. Ben onun yalancısıyım.
O yazdırmıştır o.
Gene olsa gene yapar. Neden biliyor musun?
Aptalım. Neden biliyor musun?
Hatasından ders alan bizden değildir kardeşim. Los Angeles'ta ne yapsın? Sushi yemesin mi kız?
Duvar seni seviyorum dese sever misin geri? Git iki ekmek al adam.
Görev.
Hikayeden adamlara.
Hoş geldiniz. Bizde söz büyüğün diyorum ben her defasında. O yüzden Ozan'a bırakıyorum ilk soruyu her zaman.
Bu kaçamak ve bir rahat bir cevap da oluyor aynı zamanda.
Buyurunuz Ozancığım.
Adetler, eski adetler. Böyle bir nostalji özlemi var ya bizde.
Hep.
Ben geçmişe baktığım zaman ilk aklıma gelen şunlar oluyor. Böyle ailecek oturuyoruz. Televizyonda bir film açık, eski Türk filmi. Şimdi açıyorum. Tüm diziler birbirine benziyor. Çalı Şaşkını diyeyim dizinin adına. İçeride inanılmaz ilişkiler var. Dayı, yenge, teyze var, hala giriyor. Çarpık ilişkiler, bravo. Eskiden bunu televizyonda görmüyordun. Belki bazı Türk filmlerinde görüyordun ama şu an bir...
Sen Yeşilçam'ın en eski filmlerini izlemedin herhalde.
Hangisi mesela?
Bir şey söyleyeyim, bugün hayatta yayınlayamayacağım filmler var Yeşilçam'da. Tacizci bir karakterin başrol olarak bayağı ikonlaştırılmış olduğu. Öbür tarafta Emrah diye bir karakter var. Sürekli olarak annesinin başına bir şeyler geliyor. İşte bir tanesi fakirlikten bakkalla bir ilişki yaşıyor. Oradan şey yapıyor falan. Yeşilçam bütün geçmişi bu. Geçmişten bana sevdiğin şeyleri söylesene. Mesela Tombala vardı. Ne vardı başka?
Yılbaşı kutlamaları vardı böyle.
Dansöz oynatıyorlardı. Onu hepimiz özlüyoruz. Abi dansöz diye bir gerçek var. Ben şunu merak ediyorum. Bunu da gerçekten Sercan olarak öğrenmek istiyorum. Sevgilin çıktınız dışarı, eğleniyorsunuz. Dansöz geldi. Allah yağdırıyor. iki yüz, iki yüz, iki yüz para takıyor.
Ben takayım, o takmasın.
Aldatmak mıdır bu?
Hayır, aldatmak değil ama yapmasa daha iyi.
Çok pardon, bir yere gittiniz, garsona bahşiş veriyorsun. Aynı şey oluyor.
Ha garsona bahşiş vermiş, ha dansözün göğsüne şöyle para takmış.
Bence aynı bir şey. <laughs> Aynı.
O zaman bütün erkekler değil mi? Bahşiş vermek bir kültürdür, bir centilmenliktir.
Evet.
Siz dediniz ki ben takayım.
Evet, ben takayım yani.
Siz daha mı isteklisiniz dansöze para takmaya?
Evet. Yani dokunmasın o, ben takarım.
O güzel elleri ağrımasın havada.
Ben zaten dansözlü ortama gitmem erkek arkadaşım.
Bir denk geldi. Siz kahvede kahve içiyordunuz gündüz ikide, dansöz böyle denk geldi. Bir yerden çıkıverdi. Dark gibi böyle.
Kuşadası'nda var öyle yerler. Bir anda soyunup erkekler dans ediyor. Öyle bir yer.
Takar mısın dansöze para?
Yani şu ana kadar hiç takmadım.
Neden?
Çevremde mesela dansözlü bir ortama gittiğimde çoğunlukla bir kız arkadaşım da olmuş oluyor veya bir arkadaşım olmuş oluyor. Direkt parayı ona uzatıyorum. O takıyor çoğunlukla.
Onu izlerken ben bile mest oluyorum. Erkeğin olması çok daha normal.
Peki OnlyFans'tan dans eden kızları izliyor, onlara bahşiş gönderiyor.
<laughs> Hayır.
Dokunmuyor da ona.
Ne, bir dakika, ne farkı var ya? Birinde gözümün önünde dans ediyor, öbüründe internette dans ediyor.
Daha uzak bir yerden dans ediyor aslında. Yani tanışma ihtimali hiç yok belki.
Ya şimdi birinde amacımız eğlenmekse hani orada eğlendiriyordu vesaire. Şimdi internette de oturup onu izleyip eğlenmesin ya. İnternette eğlenecek çok fazla şey var.
Hem de üniversite e, taksitten ödemeye çalışıyor kızcağız. Los Angeles'ta ne yapsın? Sushi yemesin mi kız?
Yesin tabii ki.
<laughs>
<laughs> Ama benim rızkımdan yemesin diyor.
Gerçekten. Ya hayır, internet çok geniş bir mecra. Orada eğlenecek farklı bir şey. Yani hikayeden adamları izlesin, onu izlemesin. <laughs>
Sercan hemen zenne kıyafetini getir.
Kıskanırım.
Oh be! Söyle ya.
Zaten kıskancım.
Niye takıyorsun be adam? Değil mi? Ben dans etmiyor muyum? <laughs>
O senaryoda biz sevgiliyiz ve ben para takıyorum. O diyorum ki bunun adeti bu.
Hayır, ben derim bana, bana ver ben takayım.
Ama adeti bu değil mi?
Zenne'ye de arkadaş taksan olur.
Onun ne gerek var?
Yani. <laughs>
Kıskançlık değil ama hoş değil bence.
Kültür ya.
Para takmak kültür değil ya.
Bayramda el öpmek kadar önemli dansöze para tak.
Sen sen nasıl bir manipülatörsün ya?
Yani
<laughs> Kültürü Sercan'dan öğrenin.
Benden öğrenin ya. Ben kültürlü adamım.
<laughs>
<laughs> Almanlar da böyle. Ben Avusturya'da büyüdüm. Biz dansöz görünce mutlaka para takarız Avusturya'da.
Bunu Almanca'da nasıl söylüyorsun? Bizde dansöze para takılır.
Bir şey söyleyeyim mi sana? yirmi yıl orada yaşadım bunu söyleyemem.
<laughs> Şimdi sen gidiyorsun birini seviyorsun. Belli bir aşama sonra diyorsun ki tamam bu benim hayatımdaki doğru kişi ve aileleri tanıştırmaya başlıyorsun.
Yani ne kadar süre sonra aileyle bir araya gelinmeli?
Ne zaman hazır hissediyorsak.
Ha, hiç hazır hissetmedim.
Orada bir sıkıntı var zaten.
altı sene geçmiş.
Yok, kötü. Hayır.
Olmaz mı?
O, olmaz, hayır.
E demek ki de bir süresi var.
Evli misin? Hayatında biri var mı?
Hayatımda biri var ama evli değilim.
Tanıştınız mı ailesini?
Nasıl tanıştın mı aileyle?
Hayır, tanışmadık. <laughs> Daha yeni altı ay oldu.
Ne kadar oldu?
Altı yıl diyecek diye ah dedim keşke altı yıl dese.
Hayır. <laughs> Ama bundan önceki e, erkek arkadaşımla beş yıldır beraberdik. O zaman ailem tanışmıştı.
Ne zaman?
dört, dörtte.
Dördüncü yılda.
Evet.
Çok hızlı ilerlemişsiniz.
Yaş. Ama belki yaşınız küçüktür o zaman.
Evet. Ben şu an yirmi dördüm. Onunla ailem tanıştığında yirmi iki falandık.
Biz bu akşam akşam yemeğine çıktık. Ben diyorum ki bugün cumartesi gecesi, pazar sabahı gidelim annemin elini öpelim.
O kadar hızlı değil ama söylenilenler kadar da yavaş olmamalı.
Sabah gelinlik bakıyor.
Ya benim tahminim üç ay. üç ay, dört ay sonra. Nedeni şöyle, bir insandaki tüm yerleşmiş travmaların e, temelinde aile yatıyor. O kişiyi gerçek anlamda görüp tanıyabilmek için ailesinin yanında gözlemlemek gerekiyor. Senin yanında çok iyi oynar ama ailesinin yanında asıl kendisi gibi olabilir. Bu yüzden bir kişiyi en iyi ailesinin yanında tanırsınız.
O kadar katılıyorum ki ben alkışlıyorum.
Kesinlikle hızlı tanışın.
Benim başıma geldi, özür dilerim. Kız arkadaşım ailemi tanıdıktan sonra beni affetti. Gerçekten. Peki ekonomi önemlidir, çiftlerin gelir dengesi önemlidir diyen var mı?
Ben bakmam ama şahsen ya da karşı cins olarak çok açık bir şekilde bakılıyor ya.
Yani Kubilay şunu diyorsun. Bir dakika. Sen diyorsun ki maddiyat önemli de benim maddiyatım önemli.
Tabii ki de yani şu an bana burada karşı cinsten bir insan diyemez yani benim için önemli değil.
Yo der Buse, önemli mi maddiyat? Değil diyor.
Hiç de değil de göstermesi önemli.
Duvar seni seviyorum dese sever misin geri?
Göstermesi lazım.
Buse şunu söylüyor. Benim için diyor maddiyat diyor sıfır. Hiçbir önemi yok. Önemli olan diyor bana diyor olan aşkını diyor gösteriyor mu? Adam sana sürekli şiirler yazıyor. Her gün günaydın diyor. Her gün iyi geceler diyor.
Ya şova da gerek yok da.
Sevgisini gösteriyor kız.
Yani o biraz şova kaçıyor.
Harika. Buse'ye bir boncuk, biraz sevgi, bir hırka, bir lokma, bir de güzel sözle Buse Hanım'ın karşısına çıkabilirsiniz.
Ben Merve.
Çok güzelsin Merve. Ne anlatacaksın bize?
Teşekkür ederim. Benim çok yakın arkadaşım var. Ee, bir yıllık ilişkisi vardı. Çok mutlulardı. Aile tanışması olacaktı. Biz işte hazırlık falan yaptık. on dakikalık bir mesafe kalmıştı aralarında hani evlerine gelmek için. Erkek arkadaşı mesaj attı. Ben aileme senin tesettürlü olduğunu söyledim. Saçını örter misin? Dedi. Evet.
Çok iyiymiş. Sonra?
Biz de onun saçını kapattık. Ailesiyle tanıştı, kahveler içildi, yemekler yenildi. Bunlar sevdikleri için bir süre devam ettiler ama sonrasında olmadı. Çünkü ailenin yaptığı davranış engel oldu. O yüzden ilişkileri bitti.
Yani son gün son dakika ya başını kapatır mısın dense bana sanırım o eve gitmekten vazgeçerdim. Sanırım değil de bayağı vazgeçerdim.
Ozancığım peki sana şey dese, ben Ozan'ı dövmesiz biri olarak tanıttım. Kollarını kapatıp gelir misin?
Hayır.
Allah Allah ya, adama bak.
Allah çarptı. Gördün mü?
Güzel kardeşim diyorum ki sana benim ya ben demiyorum da işte hanımefendi diyor ki ulan diyor benim babam altmış beş yetmiş yaşında sevmez dövmeli adam. Sen de zaten senede iki kere buraya geleceksin, kolunu da kapat gel. Hayır benim dövmem var görecekler. Yakışıyor mu lan sana? <laughs>
Kayınpederimin son günüyse giyerim. Ama bana o ilişkinin kayınpedere gidilecek son gününde söylüyorsa giymem. Yani ben güvenmişim sana. İki yıl olmuş, üç yıl olmuş neyse biz gideceğiz sizinkilerle tanışmaya. Şuranı kapat, buranı aç ya da. Yani belki ben başı örtülü biriyim. Sen diyorsun ki bizimkiler bunu sevmez, çıkar bunu.
Ya ne önemi var ya. Orada idare edilip gidilecek bir yer.
Alakası yok.
Hiç orada iki dakika idare edeceksin.
Başta zaten yalan olan bir şey sonunda.
Ulan bir yalancı ben miyim?
Oturmaya gelmeyecek mi? Düğüne gelmeyecek mi? Hani diyecek sen tesettürlüydün veya değildin. Evet, fotoğrafı var. Ya işte çocuk çocuk.
Ben şunu sormak istiyorum size. Peki beraber olduğunuz insanın e, sizinle aynı meslek grubundan olmasını ister misiniz?
Tercih etmem.
Senin bu konuda bir geçmişin var galiba. Ne iş yapıyorsun?
Elektrik mühendisiyim.
Oo.
Şey mi? Ben daha iyi bir elektrik mühendisiyim.
Aynen öyle.
Hadi ampul patladı evde, kavga mı edeceksin?
Mesela ikisi de elektrik mühendisi ya da ikisi de aşçı. İkisi de aynı standartlarda okumuş diyelim. Aynı üniversitede okumuşlar, aynı bölüm. Ama biri diğerinden daha çok kazanıyor. Bence ilişkide o ikinci taraf için bu sorun haline gelebiliyor.
Meslek grubuna göre değişir. Benim yaptığım işi istemem ya.
Yapamaz diyecekti.
<laughs> Rekabet.
Ya erkeğin birazcık Mesela bir işi iyi bildiğini anlatma isteği vardır. Yani arabadan ben daha iyi anlıyorum. Ezici şekilde değil. Ama isterim ki mesela senin işini ben çözeyim. İşte ben arka plan resmimi değiştiremiyorum falan. Ben değiştireyim hayatım. Ben halledeyim falan. Uzman olduğu konuyla ilgili eşi eş değer şekilde uzmansa o zaman o tarafını tatmin edemiyor ya. Biz hep şeyi söylüyoruz. Abi kavanozu sen de açarsın, sen de açarsın. En kötü bıçak sokup açıyorsun zaten bunu yani.
Erkeklik egosunun tatmin olması gerekiyor diyorsun.
Evet, kimse akılsız değil. Ama dersin ki ya bu kavanozu da sen açar mısın?
Ama bu çok kolay tatmin edilebilecek bir şey. Kadınlık egosunu tatmin etmek daha zor olabilir. Yani erkeğe şöyle diyorsun. Git iki ekmek al, adam diyor ve böyle şey sanki gazi olmuş gibi geliyor eve.
Görev. Tabii ben öyle yapıyorum bu arada. Diyorum ki ben bugün kruvasan alırken başıma neler geldi biliyor musun? O yüzden biz görev almayı ve görevi yerine getirmeyi seviyoruz. Bundan mutlu oluyoruz. Bunu elimizden almayın. Aman lan abartma demeyin. Tamam mı? Çünkü o sana abartmak istiyor. Zaten herkesten ilgi almak yerine bir kişiden ilgi almayı seçmiş. O kişi de ona abartma derse başkasından ilgi almak ister.
Bir kadını mutlu etmenin şifresi.
Ben kendimden yani örnek vereceğim. otuzumdan sonra şunu hissettim. Ben hayatım boyunca hep kendi ayaklarımın üzerinde durdum. Erkek kardeşim de olmadığı için, babam da çok faal bir insan olmadığı için hep böyle kız kardeşler idare ettik. Hiltiyle duvar deldim, prizleri değiştirdim, televizyon tamir ettim vesaire vesaire. otuzumdan sonra anladığım, kadınlar evet her ne kadar eşitiz desek de anatomik olarak bile eşit değiliz erkeklerle asla. Kadınlar doğuştan daha narin, doğuştan daha kırılgan. Erkekler de bence istediği, yani kadınları çözebilmeniz için söylüyorum, erkeklerden tek istediği kanat. Yani koca bir kanat. Yorulduğunda sırtına dayanabileceğini bilmesini ister bence bir kadın.
Kanatların altında yine işin çoğunu kadın yapsa dahi kadınlar buna diyor ki ya evet ben dinleneyim sende, sen de bir nefes alayım. Ben çalışsam da, ben mücadele etsem de olur ama şöyle bir sallandığımda yanımda ol ki yıkılmayayım.
Katılıyorum. O yüzden erkek çocuklarımızı bir gün çocuğum olursa travmatik yetiştirmemiz gerekiyor. Onların çok fazla kırılgan olmaya, üzülmeye çok fazla hakkı yok. Katılıyorum. Birazcık erkek olmak bunu gerektiriyor. Biz bunu erkek erkeğe hep konuşuyoruz. Zayıf hissettiğinde biz birbirimize destek olalım. Sen o tarafa güçlü görün diyorum.
Katılıyorum, katılmıyorum. Şöyle, evet kimse istemez sevdiği kadının önünde gözyaşı dökmeyi, gururuna, onuruna yakıştıramaz. Ama ortak bir dert varsa, ortak bir problem varsa koy verin gitsin, paylaşın yani. Güvendiğiniz bir partneriniz varsa bence burada kadınlar evet sevdiğim adam desteğe ihtiyacı varsa benimle birlikte gözyaşı dökebilir, hiç de sorun yoktur der. Diyenleri bir göreyim mi? Kendimi kötü hissetmeyeyim. Teşekkür ederim.
Bütün kadınlar. Buyurunuz.
Ayşenur ben. Ben şunlarla, yani bu konuyla alakalı bir şey duydum. Sadece erkeklerin partnerlerinin yanında ağladığında ilişkide kendini daha erkeksi hissetmediğiyle alakalı birkaç yorum duydum karşı cinsten. Ne kadar doğru veya yanlış bilemem. Evet, ben de kesinlikle benle almasını, derdinin benim yanımda olmasını tercih ederim her zaman. Ama öyle bir şey de duydum. O yüzden ben iki tarafı da destekliyorum yani.
E zaten bir tane doğru yok Ayşenurcuğum.
Yok yok, hiçbir
Var.
Onun
zaman.
Benim doğrum daha doğru. <laughs> Neden? Senin söylediğin erkeğin kendi iç çatışmasıyla alakalı bir şey. Yani erkek öyle hissediyor. Ben sevdiğim kadının yanında ağlarsam, gözyaşı dökersem karşımdaki kadın beni daha aşağı bir pozisyona koyar kompleksi ve korkusuyla devam ediyor. Ama kadın bunu yapmıyor aslında.
sana kendini iyi hisset diye yapmadığını söylüyor Ozan'cığım.
Ben Beşiktaşlıyım. Bana hava hoş. Beşiktaşlı olmak şöyle bir duygu. Gerçekten sevmekle alakalı bir şey. Yani bir beklentin yok. Bir şampiyonluk arzun yok. Diyorsun ki yani Beşiktaşlı olayım. Duruşumuz olsun.
İlişkilerde de böyle misin sen? Bir beklentin yok.
Tabii ki. Tabii ki öyle olduğum için kaybettim güzel kardeşim. Biz hiç şey yapmadık yani. Yok maddi durumu iyi değilmiş. Yok ailesiyle tanışırsam aynı meslekten olursa olmaz. Biz sadece sevdik, dümdüz sevdik. Sonra ne oldu? Bu problemleri hal altı yap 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 yap. Detaycı olma olma olma. Mesleğine bakma, ailesine bakma. Gene olsa gene yaparım. Neden biliyor musun? Hatasından,
Aptalım. Neden biliyor musun? Anlamıyorum. Öğrenmiyorum hiçbir şeyden.
hatasından ders alan bizden değildir <laughs> kardeşim. Hatandan ders almayacaksın. Hep aynı burçla sevgili olacaksın. Her ayrıldıktan sonra o burçtan olmaz diyeceksin. Birisi gelip diyecek ki şu burcum, diyeceksin ki okey. <laughs> Bir mikrofon rica edebilir miyiz? Burada astrolog var aramızda. Merhaba.
Merhaba.
Burcunuz nedir?
Balık.
Balık mı? Ozan balıkları çok iyi bilir.
Tabii ki. Merhaba.
Yükselenin nedir?
<laughs> Yengeç.
Allah. Bak Sercan hemen kadrajdan çıktı.
Konuşmadan ayrıldı. Ama bir şey söyleyeceğim. Çok güzel bir şey söyledin. O yüzden seninle konuşmak istedim. Diyor ki burcu aynı. Evet belki aynı problem var ama yükseleni farklı bu sefer.
Ay burcu da farklı.
Aa.
Haritalar diye bir şeyler var.
Kardeş sen bunları niye biliyorsun?
İlk tanıştığımızda falan böyle burcumu bilmiyorum, doğum saatimi bilmiyorum diye bayağı beni böyle yaftaladı böyle. Dedi, nasıl bilmezsin şöyle böyle.
Arkadaşın değildir o, sevgili adayıdır, flörttür o. Erkek adam sormaz öyle.
Sevgilisi vardı ya, olmazdı yani.
Sevgilisi vardı olmazdı. Sonra oldu mu?
Yo.
Neyse. Bir erkeğin burçlarla ilgili fazla bilgi sahibi olması bir red flag midir?
Yok.
Nasıl yok ya? Bir adam bunu kendi kendine öğrenmez hayatım. Birisi ona bunu öğretmiştir. Sen bize malzeme vereceksin ama vermiyorsun.
Bir saniye.
Dur.
Hem balık hem yükselenin yengeç. Sen üstüne gelirsen burada kalp krizi geçittirirsin.
Sen hangi burçsun?
Boğa burcu.
Boğa burcu.
Allah belasını versin dedi biri arkadan.
Ne oldu yahu?
Boğa bunu.
Boğa burcu, boğa burcu çok sevilen bir erkek burcudur.
Tüh.
En iyi erkek boğa burcu erkeği diye.
Bir daha bir şey söyleyeceğim. Özür dilerim. Bir tane kamera rica ediyorum. Gelir misiniz bizimle? Bir daha söyler misiniz bunu?
En iyi erkeklerde burç boğa burcu erkeği.
Koçtur o, koç.
İnternette yazıyor. Ben onun yalancısıyım.
O yazdırmıştır o.
Bir tane boğa burcu ile ilgili e, çok bilgili bir arkadaşımız var burada.
Yok, tek boğa burcu değil. Yani ilk birincisi kızlara hepsini söylüyorum, yay burcundan uzak duruyoruz. <laughs> Yay burçları benim yani
Hangi dönem doğmuşlar oluyor onlar?
e, Aralık. Benim erkek arkadaşım sandığım kişinin nişanlısı varmış. Nişanlısı bana ulaştı. E, ve bu kişi benim üç ay falan peşimden koşuyor böyle yalvarıyor her neyse. Bir tanesi de mesela böyle şeyde hani evli bir konumdaydı ama
Evli bir konumda diye bir şey yok. Evliydi var.
Ya işte diyemiyorum, sen anla. Bir dakika.
Evli bir konumda.
<laughs> Ama
Konuma, konum atıyor, evde mi? Nerede yani?
ay hayır ama bir şey söyleyeceğim gerçekten.
Bir tanesinin nişanlısı varmış, öbürü de evli bir konumdaymış.
Boğalar da yani e, biraz obsesif olabilir.
Biraz mı?
İşte ben hani kırmak istemedim ama
Evli durumda olmuyor, obsesif oluyor. Kır kır.
Sen, ben yanındayım.
yay burçları kesinlikle bence en berbat diyebilirim erkek burcu olarak yani.
Bir şey söyleyeyim, erkek yay var mı aramızda? Bir sakin.
Aslan okey.
Kankacığım sen on numara bir adama benziyorsun. Ama verme mikrofonu bir saniye. Seni yayla yüzleştireceğim. Bro yay mısın?
Evet abi.
Sen böyle anlatıldığı gibi haysiyetsiz evli bir adam mısın?
Ya abi şöyle bir durum var aslında. Yaylar e, karşı taraftan istediğini alabildiği zaman çok sakin ve onlar da evcimenler. Ona ayak uydurması lazım karşısındakine.
Olmadıysa senin hatan diyor.
Bu dünyada şöyle söyleyeyim, yani yanımda iş arkadaşım ve arkadaşım var zaten. Yani benimle anlaşamayan insan kendine sorun arasın. O kadar da özgüvenliyim bu konuda. Ama yaylarda genel bir sorun var bence yani.
Ablacığım bende yok.
Özgünlüğüm.
<laughs> Biliyorsunuz iyi fal bakanlar için şöyle söylerler. Kahve falı bahane, o böyle gönül gözüyle görür derler. O yüzden Ozan'ın bugün öğrendiğim bir özelliği oldu. Ozan telefonunuzun arka planına bakarak, yani telefonundaki o kilit ekranında koyduğun görsele bakarak fal bakabiliyor. Ozan'a fal baktırmak isteyen var mı? <laughs> Şahane. Ozancığım, o zaman ben birisini seçiyorum. Birkaç kişiye bakalım. Tamam mı? Ozancığım şuraya bakıp da bir hanımefendinin falına bakar mısın? İsmi nedir?
Gamze.
Gamze'nin bir falına bakar mısın canım hiç? Evet Ozancığım.
Bir deniz manzarası, bir dağın tepesinden deniz manzarası var. Orada da bir ev var. Yani bu ev sizin belki erken ayrıldığınız, erken veda ettiğiniz bir yere özleminizi bana hissettirdi. Çünkü orayı görmek size huzur veriyor. Belki orada geçirilen zamanı size hatırlatıyor. Yerine yenisi konamadığı için eski özlemi daha kalıcı ve baki kalmış gibi hissettim. Bilmiyorum doğru mu?
Yok yani.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Ozan sen sirkte çalışsan ya. <laughs> Ozan Show.
Şu, tamam, düşürme. Hmm. Yine benzer bir fotoğraf. Bu kişi özgürlüğüne düşkün, böyle doğada olmayı seviyor tabii ki. Şimdi diyeceksiniz ki ulan zaten doğa gördün ne söylüyorsun? Ama bu şey e, stresli bir ortamda çalışıyor bence bu kişi. Yani yoğun bir koşturma ve stres halinde. Bunu görünce de ferahlıyor, rahatlıyor. Uzaklaşma isteği de var bu kişide diye düşünüyorum. Bulunduğu yerden.
Doğru mu?
Yani hepsi çok doğru. Özgürlüğüme çok düşkünüm.
Bravo!
Teşekkür ederim. Ayrıca stresli bir işte de çalışıyorum ve doğayı da inanılmaz çok seviyorum.
Ne oldu?
Bu arada yaydan daha çok özgürlüğümüze düşkünüz biz terazi olarak.
Programın formatını değiştiriyoruz. O Ozan'la telefon saati.
Ozancım.
Ve sen yoksun formatta.
Yemin ediyorum öyle.
<laughs> Yeni formatta.
Ben, ben varım. Ben senin telefon tutanım.
Telefon tutucu. Ben sana söyleyeyim mi? Bu telefon, bu şey var. Ne olursa olsun benim kaderim, hayatım düzelecek. Yani ben iyiye inanıyorum. İyinin başıma geleceğine, iyinin olacağına, beni bulacağına, o kişinin de, o kaderin de, o mücadelemin sonunda ben gitmek istediğim yere ulaşacağım. Arka planı bu. Ama içten içe de şöyle sıkıntılar yaşıyor. Ulan ya olmazsa? Yani millete bu kadar söylüyorum. Yapacağım, başaracağım. Ya başaramazsam korkusu da içinde var diye düşünüyorum. Kimin bu telefon?
Doğru mu?
Ozan Hoca'yla sohbetler. Elbette hayatımıza birçok insan giriyor, birçok insan çıkıyor falan filan. Ama bir ilişki bittikten sonra yeni bir ilişkinin sizce ortalama bir başlama süresi var mıdır? Bir ilişkiden çıktınız.
Var.
Ne kadar olmalı mesela sence var diyen Sercan?
Abi bir şey söyleyeceğim. Matematiksel konuşursan içinde buluş, bulunduğun ilişkinin işte süresinin üçte biri diyebilirsin. Şunu diyebilirsin, bunu diyebilirsin. Ama önemli olan tek bir şey var biliyor musun? Sende ne zaman bittiğiyle ilgili. Çünkü sen belki üç senedir birliktesin ama son altı aydır zaten bitmiş içinde. O yüzden ayrılır ayrılmaz da hazır olabilirsin. Yeni ayrılmış olmana rağmen kendine olan saygından bu altı ayda sürebilir. Çünkü sen yeni hayatına girecek birisine saygısızlık etmek istemiyor olabilirsin.
Sen çok olgunlaşmışsın bu süre içerisinde. Ben artık takılacak az şey buluyorum. Podcast'te başladığımız zaman galiba onu hani ben manipüle ettim. <laughs> Galiba böyle oldu.
Ben bir sene önce olsaydı sor aynı soruyu tekrar.
Bir ilişkiden ayrıldıktan sonra yeni bir ilişkiye başlama süresi ne kadardır?
Ertesi gün. Böyle söylerdim. Hala da böyle olduğunu düşünüyorum. Ama düşüncelerle gerçek hayat örtüşmüyor.
Sizce nedir?
Sizce nedir?
Nedir?
İlişki sonrası erkekler ve kadınların ilişkinin ağırlığını atlatma süresi farklı oluyormuş.
Erkekler daha geç atlatıyor.
<laughs> Bilemiyorum.
<laughs> Bir olta attım ama düşüremedim.
Kadınlar ayrıldıktan sonra ilk etapta hemen çekiyorlar o ilişkinin acısını. Sonra eğlenmeye devam ediyorlar. Erkekler de ilk etapta aa özgürüm, kurtuldum, gezip tozayım. Aradan biraz zaman geçiyor, o zaman vuruyor adama. Belki bu süre cinsiyet de fark edebilir.
Ahmet Kaya'nın bir şarkısı var. Der ki hep sonradan gelir aklım başıma, hep sonradan sonradan.
Gelir aklıma hep sonradan sonradan.
Ozancığım müsaade edersen Tabii. Buradaki çok yakışıklı bir beyefendi var. Yanında çok güzel bir hanımefendi var.
Böyle bizi yabancı bir televizyondan izleyip formatı satın almaya gelmiş kadar şık ve ne derler böyle kaliteli duruyorsunuz.
Evet, o yüzden birazcık kalitenizi bozarsanız biz de rahat hissedeceğiz.
<laughs>
Şöyle anlatayım. Epeydir sizi takip ediyorum. Bir yılı e, aşkındır belki de, bilmiyorum. Yani izlerken çok keyif alıyorum. E, çok da yakın düşüncelerdeyiz ve akranız muhtemelen de yani. Hani çok benzer şeyler yaşamışız hayatta, o şekilde görüyorum. İlişkiler açısından ben artık e, yani kadın erkek olarak değerlendirmeyi kesinlikle bıraktım.
Abi seven taraf üzülüyor. Yani e, ayrılıklarda da.
Bravo, evet.
Doğru söylüyor.
Bence spesifik bir süresi yok. Yani şöyle, yaşadığın ilişkiye bağlı. Üç yıl hiç ilişki yaşayamadığım bir dönem de oldu.
Bu karşınıza biri çıkmadığı için mi, eskiyi unutamadığınız için mi?
Hayır, yok, bir, bir sürü insan çıktı. Ee, ama mesela en ufak bir burnuna dokunuşu bile bana onu anımsatıyordu ve o yüzden başkalarıyla bir şeye başlayamıyordum. Daha sonra ise daha uzun bir ilişkim mesela oldu. Onun da birkaç hafta sonra da başlayabildim. Çünkü o ilişkide yorulmuştum. Karşıma çıkan da dediğiniz gibi daha beklentilerimi karşılayan, işte bana daha saygı duyan ya da daha beni tatmin eden duyguları olan kişiydi diye düşünmüştüm. O yüzden hemen başlayabilmiştim. O bence bir süresi yok.
Sanırım ben buldum onu, ne olduğunu. Bir ilişki bittikten sonra bir hasar analizi yapıyor insan, kalbi. Nereden yara aldıysa iyileşme süresi ona göre değişiyor. İlişkilerde bir maddiyat var tabii ki ama mesela buluşmada hesabı kim öder? İlk buluşmaya gittiğinizde bu bizim kendi aramızda çok tartıştığımız <laughs> bir şeydi.
Ben öderim. <laughs> Her zaman ben öderim kardeşim. Her zaman ben ödedim. Her zaman da ben öderim.
Ben de ben de burada Sercan'a dedim ki bir gün, abi tamam yani ilk buluşmaya erkek davet ediyorsa erkek öder. Kadın davet ediyorsa belki kadın ödemek ister. Bir jest yapmak ister. Ona da izin vermen lazım. Yani her zaman böyle hayır ben senin adı erkeğim sen para ödeyemem. Yani bu da mesela sanki karşımdaki kadını rahatsız eden bir davranış gibi geliyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bak burada bir sürü aklı başında kariyerli hanımefendi var. Herhangi birinizle bir date'e çıktık. Ben davet ettim. Ve günün sonunda dedim ki rica ediyorum ben seni davet ettim, ben ödeyeceğim. Bundan rahatsız olacak bir kişi var mı?
Hanımefendilerin de bu jeste bir karşılık vermek isterlerse onlara bir alan bırakılmalı. Yani ben yemeği ödedim, tamam sen de tatlıyı ödeyebilirsin veya işte sen de kahve ısmarlarsın. Ama aşırı maskülenlik de beni rahatsız eden bir şey.
Bak senin aşırı maskülenlik dediğin şey şu. Eğer bir eksiklikten, yani bir şeyi telafi etme çabasından, travmatik bir yerden içinde bir şekilde kendini yeterince erkek hissetmiyorsundur. Bunu bağıra çağıra yerine getirip telafi etmeye çalışıyorsundur.
Hmm.
Bu konuda haklısın. Yani bu bir egosal bir problemse benim için. Yani ben diyorsam ki işte çok büyük bir rakam hesap geldi. Ben ödedim. Sen de diyorsun ki aa bende nakit var. İşte şu kadar da ben bahşiş bırak. Hayır. Bırakamazsın, yapamazsın, edemezsin. Bunu da böyle travmatik bir ses tonuyla söylüyorsam evet bu rahatsız edici olabilir. İlk buluşmada hesabı erkek öder diyenleri görebilir miyiz? İlk buluşmada hesabı kadın öder diyenleri görebilir miyiz? İlk buluşmada yemeğe gittik. Hesabı kim öder? Sorun bu.
Ortak ya. Ben rahat edemem.
Ortak mı?
Ortak. En fazla.
Ben seni yemeğe götürüyorum.
Hayır.
Bir tanem ben sana diyorum ki ben senden çok hoşlandım. Seni lütfen yemeğe götürebilir miyim bu pazar diyorum. Ve götürüp de sana şey mi diyeceğim? Ben şunu yedim. Gerçekten bunu okey misin?
Dürüst olayım mı? Beğenmezsem, hani o karşımdaki kişiyi beğenmezsem ben öderim. Beğenirsem ona izin veririm.
Bravo.
<laughs>
Çok güzel, çok doğru bir şey aslında.
Yani ben ödeyeyim ki bir daha görüşmeyeyim.
Ve hayır şu var, görüşmeyeyim değil, görüşmeyeceğim ya zaten.
Hakkım kalmasın.
Benim üzerimde bir hakkı olmasın. Yok ben bu e, kıza yemek ısmarlamıştım bilmem ne, ben buna gelmem. Bir tane bunun bir teorisi var. Eğer birisinden hoşlanıyorsan sana söylediği, mesela şunun gibi düşünelim. Gecenin ikisinde evimin önüne geldi ve gitar çalarak şarkı söyledi. Çok romantik buldum eğer hoşlanıyorsan. Eğer hoşlanmıyorsan gecenin ikisinde evimin önüne geldi ve şarkı söyledi, manyak.
Sizce sevmek mi daha değerli, sevilmek mi?
Sevmek, sevilmekten asla emin olamazsın.
Yani e, öyle der.
Sevildiğini hissedersin de yani sevdiğin yerde olursun ya. Yani ben öyleyim en azından. Hani biraz önce de konuştuk ya işte beni güzel seviyor, bir şans vereyim. O onun adı şans vermek zaten. Yani ya tutarsa, onun adı şarkısı da var.
Seviyor olmak sizin için daha mı kıymetli?
Tabii ki.
Gerçekten bu kadar çok aklı başında güzel, tertemiz insanın bizim için bu kadar süre burada beklemiş olduğu için gurur duyuyorum ve sizlere tek tek teşekkür ediyorum. Biz arkadaş ortamında olacağımızı biliyorduk ama bizi gerçekten arkadaşlarımızla bir arada olduğumuzu hissettirdiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Tabii hatta arkadaş değil aile ortamında olacağımızı bilmiyorduk. Yani arkadaş olacağımızı biliyorduk ama bu akşam gerçekten çok özeldi. Herkesin eline, ayağına, diline sağlık. Hikayeden Adamlar.
Bugünlük sona erdi.
Hoşça kalın.